Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar kaç tane? 4 tane star hediyesi alacağız arkadaşlar, aşamalı. Siz onu boş verin. Şimdi başlayalım birinciden. Heh, tamam. Gizemli efsanevi arkadaşlar. Efsanevi star hediyesi. Bastım. Hay ben senin tam. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Oyun bize vere vere hıyar verdi. Evet, ikinciyi açıyoruz. Süper Ender. Melodiye bir tane işte emoji. Üçüncüyü açıyoruz. Süper Ender. Dördüncüyü açıyoruz. Kinder. Arkadaşlar gördüğünüz oyunun pişmanlığına bak. Efsanevi çıkartıyoruz arkadaşlar. Buradan bize gidiyor cacık veriyor ya. Gözünü seveyim. Bu ne Supercell ya. Neyse, zaten moralim bozuldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.